Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörlere yönelik yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor ve biz de sektörün nabzını Çanakkale Çan'da tutmaya devam ediyoruz. Şimdiki durağımız ise makina sektörüne yönelik hizmet veren Teknikel Makina'ya konuk oluyoruz. Yanımızda firmamızın sahibi Sayın Mehmet Çay ile birlikteyiz. Merhaba Mehmet Bey.
Merhaba efendim. Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Hoş bulduk. Şimdi e, teknikel makina olarak yaptığımız çalışmalar var. Bunlarla ilgili bilgileri alacağız ama öncelikle e, firmamız ne zaman kuruldu, nasıl oluştu?
Firmamız bin dokuz yüz seksen dört yılında e, kuruldu. seksen dörtten beri seramik sektörüne makine imalatı ve yedek parça üretiyoruz.
Hı hı. Evet, tabii bu yaptığımız çalışmalar çok daha farklı. E, çünkü tamamen seramik sektörüne yönelik hizmet veren e, makinaları
Evet. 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 Makine ve yedek parçaları.
ve yedek parçaları üretiyoruz.
Yedek parçaları, evet. Evet.
E, burası imalatçı bir firma.
Evet.
Öyle değil mi?
Evet.
E, Şimdi teknikel makina olarak seramik sektörüne hizmet veriyoruz e, ve tabii ki makina üretiyoruz imalatçı bir firma olduğumuz için.
Evet. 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 Evet.
E, bu anlamda e, kullanılan e, malzemeler neler, kullandığımız, nerelerde kullandığımız e, ürünlerle ilgili e, bilgi alabilirsek çok memnun olacağım.
Evet. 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 Ee, seramik sektöründe kullanılan preslere e, sürgü ızgarası üretiyoruz. E, bunları da e, işte bunları üretenlerin içinde Türkiye'de e, en iyilerinden üreten bir işletmeyiz. Bunlar yurt dışından geliyor fabrikalar kurulurken.
Hı hı.
Daha sonra bunlar e, işte fabrikaların ürettiği ebatlara göre e, biz ızgaralarını yapıyoruz yani. Bunlar şeylerde e, karo basan kalıplarla beraber kullanılıyor.
Hı hı. Tabii üretim aşaması da burada farklı farklı makineler var ve tamamen profesyonel e, ve uzman bir kadroyla yapıyoruz değil mi?
Tabii. Ta profesyonelce tabii, e, tabii I S O dokuz bin bir standartlarında üretim yapıyoruz. O belgemiz de var. E, yani genelde müşteri odaklı çalışıyoruz.
Hı hı.
Müşterinin e, talebi doğrultusunda.
Evet. E, şöyle de diyebiliriz aslında daha çok butik e, butik çalışıyoruz e, diyebiliriz.
E, butik, evet, evet, doğru, doğru, doğru söylüyorsun.
Çünkü e, arz ve talebe göre de e, üretilen e, parçalar e, değişkenlik gösterebiliyor.
Evet, evet. Evet. De, tabii, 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 de, tabii, tabii, talep doğrultusunda, e, işletmenin talebi doğrultusunda üretim yapıyoruz.
Öyle değil mi? Evet. Tabii burada e, çok uzun yıllardır bu sektördesiniz.
Tabii otuz bunun daha öncesi de var. Yani bir e, on yılda öncesi var yani.
Hı hı.
bin dokuz yüz yetmiş altıdan beri e, seramik sektöründen iş yapıyoruz sektörüne.
Evet, tabii sektörde birçok sorun var. Sektörün sorunları da e, ya da e, sayılmayacak kadar çok.
Tabii yani evet. Çok, evet.
Ama e, tabii sonuçta siz de buradaki tecrübenizi, bilginizi, deneyiminizi e, bu anlamda e, sektörün her türlü sorununa rağmen onları absorbe edebiliyoruz.
Evet, tabii. Evet. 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 Tabii, tabii.
Öyle değil mi?
Evet.